Bugün mini mini birlerimi heyecanlandırıcı, meraklandırıcı ve sonunda da mutlu edici bir okuma etkinliği yapacağız. Şöyle tahtamızda balonlarımız var. Balonlarımızın her birinin içerisinde de farklı farklı sürprizler var. Öğrencilerimiz önce okuyacaklar, sonra da onları patlatacaklar. Haksızlık olmaması açısından önce kura çekerek sıralamayı belirleyeceğiz. İlk önce kim e, patlatacak diye. Önce herkes şöyle Ayça al onu, her arkadaşımız içerisinden bir tane çeksin bakalım şöyle. Al kutuyu, kutuyu. Evet, bakalım numaralarınızı herkes okuyabiliyor mu? Kaç senin, kaç? Evet, şu an numaralarımızı çektik. Herkes sıralamamızı yapacağız. Evet, kuralarımızı çektik. Sıralamalarımızı şöyle yaptık. Bir numarayı Yavuz arkadaşımız çekti. Evet, hepimiz hazırsak, hazır mıyız? Evet. Hazırsak Yavuz arkadaşımız istediğini seçiyorsun, okuyup patlatıp içinden de ne çıkarsa alıyorsun. Hadi bakalım. Sesli, sesli.
Lale.
Ee, yukarıda başka bir şey var.
Lale.
Üstte önce beş.
Al beş.
Beş, lale.
Beş lale al.
Hadi bakalım patlatabilirsin. Evet, ne çıktı bakalım sana? Evet, güzel. <laughs> İki numarada Beyazıt arkadaşımız var. Başla bakalım Beyazıt. Hangisini patlatacak bakalım. Beyazıt geldi. Sesi. Efendim? Lak. Evet, doğru. Patlattık. <laughs> Sırada Ece arkadaşımız var. Heyecanla hemen. Hadi bakalım nereye okuyacaksın? Geldi. Eki okudu ve patlattı. <laughs> Aldı. Aras arkadaşımız geliyor hazırsa. Evet. Duyalım çocuklar Aras arkadaşımızı ne okuduğunu.
Kale.
Kaleyi patlattı. <laughs> Evet. Sırada Miray arkadaşımız var. Biraz da balon patlatmaktan korkuyor galiba. Verdin mi kararını? Oku bakalım. Sesli oku. Kal, aferin, patlatabilirsin. Evet. <laughs> Güzel. Sırada Çağrı arkadaşımız. Oo, çok hızlı ve seri bir şekilde hemen patlattı. Ne çıktı bakalım sana? Güzel, güzel. Geç bakalım. Almina arkadaşımız. Evet, hazır herhalde. Bakalım. Hangisini okuyorsun? Önce oku bakalım. Hangisini okuyorsun? Oku bakalım. Ana, doğru. <laughs> Hadi bakalım, güzel. Ayça arkadaşımız hazırlandı. Evet, geliyor. Hadi bakalım Ayça. Hangisi? Oku bakalım. Önce oku. Lale, doğru, patlattık. Ve ne çıktı? Güzel. <laughs> Egemen arkadaşımız hazır patlatmaya. Evet. Önce okuyalım ama. Evet, gel bakalım hangisini okuyorsun?
Ela.
En, en uzun cümleyi okudu. Evet. Sırada Kartal arkadaşımız var. Buyur Kartal bakalım. Evet Kartal. Oku önce. Önce okuyalım. Keki okudu. Patlattı. <laughs> Evet güzel. Çınar arkadaşımız. Buyurun Çınar Bey. Evet. Hangisini okuyorsun? Oku bakalım. Çok güzel. Kırmızıyı patlattı. Senin orada kaldı. Alıyor. <laughs> Hadi bakalım Elif. Hangisini okuyorsun? Oku bakalım. Süper. Elekle. Aferin. Patlattı ve Elifler peş peşe gelmiş. Diğer Elif arkadaşımız. Buyur bakalım Elif. Hangisini okuyorsun? Evet oku bakalım. K'yi okuduk ve aldık. Sırada Simay arkadaşımız var. Evet Simay. Hadi bakalım. Hangisini okuyorsun? Hem okudu hem de hemen patlattı. Güzel. Taha arkadaşımız sırada. Evet Taha. Buyur bakalım. Geldi. Zor birini. Doğru okuyalım bakalım. Hayır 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 doğru. Tekrar. Tekrar oku bakalım.
Öğretmenim değiştirme var mı?
Değiştirme. Bunu seçtin ama değiştirmek mi istiyorsun? Değiştir tamam. Hangisini okuyacaksın? Oku bakalım. Oku patlat o zaman. Doğru. Evet güzel. Güzel. Aferin. Aferin. Sırada Burak Emre arkadaşımız var. Gel bakalım. Hangisini okuyorsun Burak? Oku bakalım. Oku önce. Şimdi patlat bakalım. Hadi bas. Hadi evet. Biraz yardım edeyim ben. Evet. Dokun dokun dokunman yeterli. Dokun bakalım. Hadi. <laughs> Hadi hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Hop. Patladı. Evet. Patladı. Aferin. Alkışlayalım Burak Emre arkadaşımızı. Güzel patlattı. Evet. Poyraz arkadaşımız hazır. Buyur Poyraz bakalım. Poyraz hangisini okuyorsun? Oku bakalım. Evet. Hangisini okuyorsun? Oku önce. Oku bakalım. Oku. Okumadan patlattın. Ne yazıyordu? Söyle bakalım. Ha, doğruymuş. Alabilirsin o zaman. Aferin. Esila arkadaşımız heyecanla. Evet. Hadi bakalım Esila. Önce oku. Önce oku. Ak doğru. Patlattık ve aldık çikolatamızı. Sırada Ege arkadaşımız var. Hangisini okuyacaksın Ege? El. Eli okudu. Eli okudu ve eli patlattı. Aferin. Sırada Çağrı arkadaşımız var. Evet Çağrı. Hangisini okuyorsun? Hemen yanındakini okuyor galiba. Evet. Keke. Evet. Keke'yi okudu. Keke'yi okudu. Korkuyor. <laughs> <laughs> Tamam, hadi bakalım. Hadi. Hadi destekleyin arkadaşınızı. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. <laughs> Hadi. Hadi. Evet, <laughs> güzel. Aferin. Oldu mu? Sırada Ahmet arkadaşımız var. Bakalım hangisini okuyacak? Evet. Kalk. Çok güzel. Aferin. Güzel. Evet, ne varmış bakalım ne? Güzel. Beğendin mi? Güzel, geç bakalım. Sırada Poyraz arkadaşımız var. Evet Poyraz, hadi bakalım. O evet. Alı okuduk ve patlattık. <laughs> Evet. Son iki arkadaşımız kaldı. Hüseyin, hazırsan oku bakalım birini. Oku bakalım. Hangisini okuyacaksın? Evet, hem okudu hem de patlattı Hüseyin de. Çok güzel, aferin. Evet, sırada Zeynep arkadaşımız var. Alkışlayalım bir Zeynep arkadaşımızı bakalım. Evet, hangisini okuyorsun Zeynep? Oku bakalım. Biraz sesli. Ama okumadan patlattın. Ha doğru, önceden okudu. Güzel, aferin. Alkışlıyoruz arkadaşım. Okuma etkinliğimizi yaptık. Hediyelerimizi aldık. Şimdi onları yiyebiliriz. Ondan sonra da yeni harfi öğrenmeye hazır mıyız bakalım? Hazır mıyız? Hadi bakalım, tamam, güzel.